İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere yeni e, altı yüz altı yüz neydi? İlk yarı maç sonu Excel'ini paylaşacağım. E, Excel'imiz Diffcorrect Excel üzerinde kurulmuş. Kullanışı çok kolay. Göstereyim. Excel'imiz gördüğünüz gibi bu. Burada tahminleri gösteriyor. Burada skor tahminlerini. Burada da altı yüz e, tahminlerini gösteriyor. Yenilenmesi ise burada baza data kısmından turuncu kısımda olan yere tıkladıkta verileri almaya başlıyor. Bir dakika, verileri alsın. Gördüğünüz gibi verileri aldı. Sıkıntısız, hiçbir sorun yok. Buradan e, maçları seçiyoruz. Ben bugün İngil e, İtalya ve e, Fransa'da olan oyunlara bakmak istiyorum. İtalya'daki Roma, Fransa'daki Paris Saint-Germain oyununa bakmak istiyordum. Bakalım bulabileceğim mi burada? Fransa, Fransa. <clears throat> Burada seçtikten sonra burada maçımız, buradan analiz tuşuna, yeşil tuşa tıkladığımızda analiz edip analiz ekranına tıklıyor. Burada gördüğünüz gibi iki tane tablo var. Bunların ikisi de aynı sonucu verdiğinden oynamaya e, riskli oyun. Sonuçta ilk yarı maç sonu riskli tahmin. Yani ikisi de burada yeşil olursa, yani iki kısımda yeşil olursa e, iyi olur. Yani bir kısımda yeşil, bir kısımda sarı olursa biraz riskli olabilir. Daha çok riskli olabilir. Burada gördüğünüz gibi yüzde otuz sekiz birinde, yüzde altmış birinde maç sonu e, <clears throat> maç sonu bir bir olacak. İlk yarı maç sonu bir bir. Skor tahmini iki sıfır, üç sıfır, iki sıfır olacak. Alt üst kısmında gördüğünüz gibi bir beş üst e, yüzde seksen altı, iki beş üst yüzde altmış yedi gösteriyor. Yani maç sonu bir beş üst banko gibi, riskli tahmin gibi de bir bir oynanabilir. Yani maç sonu bir de oynanabilir. Onun için ki e, sıfır bir bitme ihtimali de var gördüğünüz gibi. Şimdi İtalya'daki Roma Fiorentina maçına bakalım.
İnşallah çabukça buluruz. İtalya D bir. Şimdi sizin de videoda izleyip yani ligin geçtiğini görüyorsunuz ama bugün oynanan tüm maçları çektiği için e, o fazla maç olduğu için bulmak biraz zor. Ama onu da videoda yani görmek istiyorum ki videonun altında e, sonucunu belirtelim diye, yani Excel'e deneyelim bakalım nasıl bir sonuç veriyor. Ama sanırım e, program maçı almamış. Yok, almış burada. Buldum. Şimdi bunu da bakalım görelim bu maçta nasıl sonuç çıkarmış. Bu maçta gördüğünüz gibi e, bir bir x bir iki iki ise yüzde yirmi dokuz ihtimal. Ama çoğunlukla maç sonu bire e, toparlamış. yüzde yetmiş ise maç sonu bir sıfır bitecek söylemiş. bir beş üst yüzde doksan bir gördüğünüz gibi. Skorlardan da gördüğünüz gibi iki bir, üç bir, iki bir tahmini çıkarmış. Şimdi maçlar başladıktan sonra yani sonuçlara bakarız. Burada maalesef bitmiş maçları e, göstermek mümkün olmadığı için bakamıyorum. E, yoksa bakıp öyle de gösterirdim. Ve Excel'in indirme linki videonun altında olacaktır. Sorularınız olursa grupta veya sayfada mesaj kısmına iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videonu beğenmeyi unutmayın.